Kapının pervazına zorla sıkıştırdığım muska olduğunu gördüm. Ben bile onu oraya sıkıştırana kadar ne kadar uğraş vermiştim. Bu farenin onu oradan çıkarabilmesi nasıl mümkün olabilmişti? Her şeyi geçtim, bu yiyecek bir şey değildi. Yani farenin ihtiyacı olan bir besin yoktu bunda. Korka korka mutfağa girdim ve bulaşık yıkarken kullandığım eldivenleri elime takarak yeniden muskanın başına geldim ve elime alarak bakmaya çalıştım. Muskayı açıp içerisini kontrol etmeye başladım. Fare, muskanın giriş, orta ve son kısımlarını nasıl başardıysa kemirmişti. Eşim gelmeden bunu ortadan kaldırmam gerekiyordu ama ya sonrasında ne yapacaktım? Kadın bunların çok önemli olduğunu söylemişti. Yeniden gitmeli miydim yoksa problemlerim düzeldiği için gerek kalmamış mıydı? Kafam allak bullak olmuş, ne yapacağımı bilmez hale gelmiştim. Kocamın gelmesine az bir vakit vardı. Hemen olduğum yerden doğruldum ve elimdeki eldiveni muskayı elimden bırakmadan ters çevirerek uç tarafından bağladım. Hızlıca çantamın içerisine attım. Ardından yeniden salona giderek kanepenin tepesine çıktım. Çok geçmeden eşim geldi. Normalde kapıyı çalardı ama bu defa korktuğumu bildiği için kendi anahtarıyla açtı kapıyı. Adımla seslendiğinde salonda olduğumu söyledim. Beni kanepenin üzerinde ayakta hazır olda beklerken görünce istemsizce gülmeye başladı. Halimin komik göründüğünü bildiğimden gülerek karşılık verdim ona. Bana ne olduğunu sorunca olayı muska kısmını katmadan anlattım. Elimden sopayı aldı ve bana beklememi söyleyerek evin içerisinde dolanmaya başladı. Çok zaman geçmeden elinde bir poşetin içerisine aldığı ölü fareyle geldi. Yahu hayvana nasıl bağırdıysan korkudan ölmüş. Masanın kenarında buldum dedi. O an içim rahatlamıştı. Elindeki şeffaf poşette fare net olarak görünüyordu. Yüzü gözü yara bere içerisinde normalde olan farelerden iri ve bir o kadar da çirkin bir fareydi bu. Daha fazla görmeye midem dayanmadığı için eşime hemen götürüp atmasını ve hızla eve geri dönmesini söyledim.
O da gülmeye devam ederek evden ayrıldı ve çok geçmeden geri döndü. Ona nereden girdiğine bakmasını, belki bir delik ya da başka bir şey varsa kapatmasını söyledim. O bunları yaparken ben de dolapları kontrol ederek herhangi bir iz ya da kırıntı var mı diye bakmaya başladım. Şükür ki her şey bıraktığım gibiydi ve muskayı kemirmesi dışında başka bir vukuatı olmamıştı. Yerleri çamaşır suyuyla derinlemesine temizledim. Ben işimi bitirdiğimde eşim de her yeri kontrol etmiş, yanımda bitmişti. Hiçbir yerde bir delik göremedim. Belki camlar açıkken girmiştir. Zaten bir şeye zarar da vermemiş. Yeni girdi muhtemelen ama talihsizlik ki seni görmüş. Çığlığınla da can vermiş. Dalga geçme Ali. Çok korktum bir anda karşımda görünce. Başka ne yapabilirdim ki? Tamam, tamam, sustum. Ben gidiyorum. Dükkanı kapatıp geldim. Daha fazla gecikmesem iyi olur. Tamam hayatım diyerek boynuna sarılıp teşekkür ettim ve yolcu etmek için kapıyı açtım. Eşim gittikten sonra rahat bir nefes alarak kanepenin üzerine oturdum. Karnımda hafif bir sancı hissediyordum. Korkmak ve bu kadar uğraşmak beni olumsuz etkiledi diye düşündüm o an. Elimle karnımı ovalamaya başladım. Bir süre sonra sırt üstü uzandım kanepeye ve ovalamaya devam ettim. Karnımdaki sancı dinmeye başladığında gözlerimi kapatmıştım ve çok geçmeden uyuyakalmışım. Rüyam o kadar karmaşık ve garipti ki ne gördüğümü ne kadar zorladıysam anlayamadım. Uyandığımda havanın ve rüyanın etkisiyle sırılsıklam olmuştum. Eşim gelmeden en iyisi duş almak olacaktı. Temiz kıyafetlerimi aldıktan sonra küveti sıcak suyla doldurdum ve içerisine girerek yıkanmaya başladım. Sıcak suyun da etkisiyle iyice rahatlamıştım. Banyodaki işlerim bitince kurulandım ve üzerimi giyerek eşime yemek yapmaya koyuldum. Yemekleri bitirdiğim sırada eşim de korkuyorum diye erkenden gelmeye karar vermişti ve direkt sofraya geçerek oturduk. Rutin sohbetlerimizin ardından uyumak için odamıza çekildik. Gece saat üç sularında eskiden duyduğum sesleri yeniden işitmeye başlamıştım. Musluğun damlaması ve tıkırtılar. O an ne kadar rüya olmasını istediysem yok, uyanıktım. Komodinin çekmecesinden pamuk alarak kulaklarıma tıkadım ve gözlerimi yumarak yeniden uykuya dalmaya çalıştım. Sabah güneşin doğmasına yakın ancak uykuya dalabilmiştim ama birkaç saatin ardından alarmın sesiyle eşimin işe gitme saati geldiğini anlayarak hızlıca yataktan çıktım ve bir şeyler hazırladım. Nedense iştahım hamilelikle başlayan bir düzensizliğe girdi. Bazen deli gibi yemek yiyor, bazense birkaç lokmayla doyuyordum.
Eşimi işe gönderdikten sonra ortalığı topladım ve düzgün uyuyamamış olmamdan ötürü yatağıma geri döndüm. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama yerimden ocakçı Melahat diye bağırarak sıçradım. Aynı şeyleri yeniden mi yaşıyordum? Bilmiyorum. Ama o kadının bana verdikleri psikolojik olarak da olsa benim çok iyi hissetmeme neden oluyordu. Buna eminim. Saate baktığımda sabah dokuzu kırk üç geçiyordu. Hızlı şekilde hazırlanmaya başladım. Hazırlıklarım bittikten sonra eşimi arayarak annemleri çok özlediğimi, gidip biraz oturmak istediğimi söyledim. O ise hamileliğimden dolayı üzerime çok düşmeye başladığı ve evde de sıkıldığımı bildiği için istersen ben bırakayım diyerek karşılık verdi ama onun gelmesi her şeyi mahvedeceği için yürümek istediğimi de söyleyerek içinin rahatlamasını sağlayıp telefonu kapattım. Evin yakınlarından geçen dolmuşa bindim ve kadının evine yakın bir yerde inerek yürümeye başladım. on beş dakika kadar süren bu yürüyüşün ardından kadının evinin önüne vardım. Gene aynı şekilde kalabalıktı. Uzun bir bekleyişin ardından nihayet sıra bana gelmişti. İçeriye geçtiğimde kadın gene aynı şekilde oturuyordu. Benim geldiğimi anlayınca hızla yerinden doğruldu ve hoş gelmişsin gelin kızım. Ben de seni bekliyordum dedi. Beni neden bekliyordu? İlk başta anlamadım ama neden bekliyorsunuz diye sorduğumda anlatacağım kızım, anlatacağım. Sadece sabret dedi ve ardından çantamdaki eldiveni ona vermemi istedi. O an aklımdan çıkmış olan eldiven yeniden aklıma gelmişti. Hızla elimi çantama atarak çıkardım ve kadına doğru uzattım. Kadın hızla eldiveni makasla kesti ve içerisinde olanları masasının üzerine döktü. Bu benim koyduğum eldiven olamazdı. Ben koyarken içerisinde sadece muska vardı ama o da tam parçalanmamış haldeydi. Şimdi gördüklerimse kanımı donduracak cinstendi. İçerisinde yer alan muska paramparça olmuş, onları yiyen küçük böceklerle beraber dökülmüşlerdi. Kadın eline aldığı çakmakla bir şeyler okudu ve kağıtla böcekleri ateşe verdi. O an ateş öyle bir parladı ki gözlerimi kamaştırmaya yetmişti. Böcekler ateşten kaçmak yerine ateşin içerisine girmeye çalışıyor, adeta ölmek için can atıyorlardı. Böcekler bir bir ölürken benim de başıma sancılar girmeye başlıyordu. Bu halimi gören kadın masanın kenarında olan kitabı alıp bir şeyler okudu ve hızla böceklerin üzerine indirdi. O an kendimden geçmişim. Gözlerimi kulağıma gelen dua sesleriyle açtım.
Ne oluyor diye anlamak için etrafıma bakınırken garip bir halkanın içerisinde olduğumu ve ilk geldiğimde kadına yardım eden çarşaflıların halkanın etrafında döndüklerini gördüm. O an korkuyla yerimden doğrulduğumda kadın bana eliyle sakince durmamı işaret etti. Kadın okudukça ben sinirleniyor, adeta onu boğmak istiyordum. Yeter, dur diye bağırdığımda kadın kafasını bana çevirdi ve o an korkudan kaçmak istedim ama yerimde çakılmış gibiydim. Ne hareket edebiliyor ne de konuşabiliyordum. Kadın kafasını bana çevirdiğinde gözünde ak kalmamış, resmen simsiyah olmuştu. Okudukça okuyor, giderek sesini yükseltiyordu. Onun bu davranışı bana öyle bir acı veriyordu ki anlatamam. Tam kaburgalarımın birleştiği yerde bir alev yanmaya başlamıştı. Canımın acısı giderek artıyordu. Bütün bunlar olurken o çarşaflı kadınlar her tekrarda biraz daha hızlanıyor. Adeta koşuyorlardı. Hızları daha da arttığı sırada nasıl başları dönmeden bu kadar hızlı hareket edebiliyorlar diye hayrete düşüyordum ama ayaklarını göremeyince şaşırmıştım. Havada süzülerek dönüyorlardı. Bir kabus görüyordum kesin. Bunun başka bir açıklaması olamazdı. Peki ya bu acı, bunu nasıl hissediyordum? Beynimin içerisinde savaşlar verirken kadının bana yönelttiği soru ile kadına bakmaya başladım. Korkutucu gözlerini bana dikmişti. Arapça konuşuyordu kadın. Anlamıyordum ama cevap veriyordum. O an konuşanın ben olmadığını fark ettim. Ses benimdi. Evet ama ben anlamadığım bir soruya anlamadığım bir dilde cevap veriyordum. Verdiğim cevaplardan kadın hiç de memnun olmuşa benzemiyordu. İçerisinde olduğum halkanın dibine kadar geldi ve sorusunu yineledi. Ağzımdan aynı kelimeler döküldüğünde öfkeyle okumaya başladı. O okudukça içimde yanan ateş giderek artıyordu. Öyle bir azap çekiyordum ki tamamen yere kapaklanmıştım. O acıyla bağırmaya başladım. Benim bağırmamdan ve acı çekmemden kadın zevk alıyordu anlaşılan, çünkü sesini daha da yükselterek okuyordu. O an yeter, konuşacağım kelimeleri döküldü ağzımdan. Ne konuşacaktım ki? Hiçbir şey bilmiyorken bu kadına ne anlatacaktım? Kadın gene halkaya yaklaştı. O an kıvrandığım yerden doğruldum. Bu defa anladığım dilde sorular soruyordu. Kaç yaşındasın? dört yüz kırk. Ben ne diyorum? yirmi üç yaşındayım. Doğru söyle. Babama yemin ederim ki doğru. Adın ne? Necama.
Allah'ım, ben ne yaşıyordum? Ne cama değil, benim adım Nihan. Kadın verdiğim ikili cevaplardan sıkılmış olmalı ki öfkeyle sen sus diyerek bağırdı. İyi de susunca daha fazla sinirleniyordu. Seni kim gönderdi? Acıyla dudaklarımdan esleme diye bir kelime döküldü. Eslemeye büyüyü kim yaptırdı? Zeynep. Canımı yakmayı bırak artık. Ne sorduysan söyledim. Hemen bu kadının bedenini terk et. Olmaz, edemem. Eğer terk etmezsen öleceksin. Sen de bu işleri biliyorsun. Ben büyüyle girdim bu bedene. Öyle rastgele olan bir olay değil. Terk edemem. Bu kadınla bağlıyım. Görevimi yerine getirmeden de çıkamam. Esleme senden daha merhametsiz ve beni sorgulamadan yakar. Ağzımın konuştuklarından beynimin haberi yokmuşçasına saçmalayarak konuşuyordum. Ben seni çıkaracağım ve büyüyü bozacağım ama ben büyüyü bozana kadar zincirde kalacaksın. Büyüyü bozduktan sonra da eslemeyle bir bağın kalmayacak ama bu kıza ya da soyuna bir daha yaklaşırsan sorgusuz sualsiz ölürsün. Anladın mı? Tamam. Ağzımdan çıkan son kelimenin ardından midem bir anda bulanmaya başladı. Kendimi kusmamak için zorlasam da fayda etmiyordu. Kadın bir anda halkanın içerisine girdi ve elinde olan poşeti açarak beni yan yatırıp poşete kusturmaya başladı. Ağzımdan çıkanları gördükçe deliye dönecek gibi oluyordum. Sonuncu öğürmemin ardından kadın poşeti ağzımın önünden çekti ve bir şeyler okuyarak çok seri hareketle ağzını bağladı. Ardından yanıma eğilerek bir bezle ağzımı sildi. Geçmiş olsun kızım. Yerimden doğrulup gözlerine baktığımda normal görünüyordu. Ne olduğunu anlayamıyordum. Ne oldu bana? O konuştuklarım da neydi öyle diyerek sordum. Kızım, sana büyü yapılmış. Önceden de aynı kişi yapmıştı bunu. Ama öncesinde kendi çabasıyla bir şeyler yaptığı için yaptığım koruyucularla seni korumaya aldım. Onun koruyucuları geçmesi mümkün değildi. Bu yüzden de Esleme adında bir kadından yardım alarak sana tehlikeli bir büyü yaptırmış. İçerinde olan cin çok güçlüydü. Aslında onu yakıp olayı hemen çözebilirdim ama karnında yaşayan Sabi'nin zarar görmesinden korktuğum için onunla bir anlaşma yaparak içerinden çıkardım. Şimdi onunla anlaşmam gereği seni korumaya alıp büyüyü bozmam gerek. Esleme, anlaşmayı anlamadan evvel hızlı davranmamız lazım. Onun icabına sonra bakacağım. Zeynep, Zeynep kim? O, sana önceki büyüyü yaptıran kişi. Eşinin senden önce görüştüğü kadın.
Eşin sana sahip çıktığı için onun zoruna gitmiş ve seni ondan ayırmak için bunları yapmış. Başka türlü eşin onun olmayacaktı. İlkinde seni delirtmek için kendi çabalarıyla bir şeyler yapmıştı ama olmayınca seni ölüme kadar götürecek bu domuz yağı ile yapılan büyüyü yaptırmış. Ben seni sık sık kontrol ettiriyordum. En sonki kontrolde muskanın birinin kaybolduğunu, diğerinin ise bozulduğunu öğrendim. Yardımcılarım buraya gelmen için sana vesvese verdiler. Bu konuşmalar sürerken bir anda kapıda çalan kornayla kadın, "Hadi gidiyoruz. Oğlum geldi" diyerek kapıya yakın duvarın kenarında daha evvelden dikkatimi her nasılsa çekmemiş olan küçük çantayı aldı ve odanın kapısına yöneldi. Nereye gidiyoruz? Sizin eve. Büyünün malzemeleri orada. Anlamadığım oğluna ne ara haber vermişti. Kadının peşinden arabaya bindim ve hızlıca bizim eve geldik. Arabadan inince kadın hızla evin çevresinde turlamaya başladı. Ardından kapının yan tarafında duran çiçek saksısına bir tekme atarak yere devirdi. O an burnuma gelen o kokuyla yine kusacak gibi oldum. Kadın yerde olanlara eğildi, okudu, okudu, okudu. Ardından yavaş yavaş birbirine bağlanmış olan iğrenç şeyleri birbirinden ayırmaya başladı. Ayırma işlemi bittiğinde hepsini çantadan çıkardığı bir poşete koydu. Ardından evin kapısına doğru giderek çantadan çıkarttığı sirke benzeri suyu uzun uzun okuyarak kapının pervazlarına ve benim sildiğim yere döktü. Ardından çaput gibi eski bir bez çıkarıp hızlıca döküp okuya okuya sildi. İşi bittiğinde kapıyı aç kızım dedi. Sözünü ikiletmeden kapıyı açtım ve beraberce içeriye girdik. Evin içerisinde uzun uzun dolandı. Her odanın kapısına okuduğu dualarla üfledi. Ardından elini kapının tamamına sürdü. Bu işleri bitince mutfağa geçerek masada oturdu ve kağıtları çıkararak yazdı. Evin belli yerlerine bunları yerleştirdi. Daha sonra önceki gibi içmemiz için iki kağıt verdi. İşleri bittikten sonra hadi kızım çıkıyoruz. Gitmemiz gereken yerler var dedi ve kapıdan çıktı. Yerdeki saksıyı hızlıca tek bir toprak kalmayana kadar toparladı. Ardından oğluna uzatarak çöpe atıp gelmesini söyledi ve çantasından yine o sıvıyı çıkararak yere bolca okuyarak döktü. Buraya artık hiçbir canlı yaklaşamaz. Geri kalanları yapmamız gerek diyerek arabaya bindi, ben de peşinden. Oğluna gitmesi gereken yeri tarif ediyordu. Çok geçmeden evimize yakın bir apartmanın yanında durdurdu arabayı ve beraber indik arabadan.
Bu defa oğlu önde, kadın ortada, ben en geride gidiyordum. Apartmanın ikinci katına gelince sağ tarafta olan kapıyı çaldı oğlu. Çok geçmeden kapıyı otuzlu yaşlarda biri açtı. O an kadının oğlu öyle sinirlendi ki kapıyı açan kadını boğazından yakaladığı gibi tek eliyle ayaklarını yerden kesti ve içeriye girdi. Başımızın belaya gireceğinden korkmaya başlamıştım. Kadının oğlu sanki evi biliyormuşçasına hareket ediyordu. Kapıdan en son ben girdim. Birkaç adım atıp kapıdan anca uzaklaşmıştım ki kapı çok sert şekilde kapandı. O korkuyla önümde olan nineye sarılmıştım. O ise eliyle elime dokundu ve sakin ol kızım, korkma diyerek beni teskin etti. Kendime geldiğimde kadından ayrıldım ve oğlunu takip etmeye başladık. Oğlu koridorun en sonunda olan odanın önüne geldi ve kapıya hızla bir tekme attı. O an kapı ardına kadar açıldı. Hızla kapıdan içeriye girdiğimizde ikinci bir şok daha yaşadım adeta. Oğlu eli havada kadını tutmaya devam ediyordu ama duvarın köşesine geçmiş elinde bıçak tutan bir kadın daha vardı ve ikisi tıpatıp aynılardı. Nine kadının yanına giderek büyüyü bozdum. Bir daha o kadına yardım etmeyeceksin ve ne bu kıza, ne soyuna, ne de sülalesine bulaşmayacaksın. Elinde olan bütün cinleri gözlerinin önünde öldürürüm. Kadın itiraz eder gibi olduğunda nine elinde bıçak olan kadının üzerine doğru yürüdü. Kadın bıçağı salladığında nine bir anda kulağının dibine öyle bir tokat patlattı ki kadın yere kapaklandı. Kulağından kan gelmeye başladı. Nine kadının evinde olan bütün büyü malzemelerini topla diyerek oğluna emir verdi. Oğlu elinde olan kadını yerde yatan kadının üzerine fırlattı ve nereden çıkardığını anlamadığım bir çuvala malzemeleri doldurmaya başladı. O esnada nine yerde yatan kadının yanına giderek okumaya başladı. Nine okudukça kadının çığlıkları artıyor, yerde debeleniyordu. Bir ara gözüm diğer kadına kaydığında onun da aynı şekilde olduğunu fark ettim. Nine okumasına devam ederken çantasından bir tane mum çıkarıp ateş verdi. Ardından bir kağıt çıkardı ve bir şeyler yazıp yaktı. Kadın durmadan çığlık atarken elini alıp çantasından çıkarttığı garip bir bıçakla avucunun ortasından kesti. Kanlar akarken elini hızla mumun üzerine getirerek kanını muma damlatmaya başladı. Başlarda her damlada daha da parlayıp alevi artan mum damlama devam ettikçe parlaklığını yitirmeye başladı. Ve en son damlasında ise kadının bağırışları kesildi ve kendinden geçti. Mum sönmüştü. Nine kadının susmasıyla okumasını kesmeden devam etti. Elini yüzüne koydu ve bir sürede öyle okudu. İşi bittiğinde amin dedi ve ellerini kendi yüzüne sürerek yerinden kalktı.
İşimiz bitti. Son bir yer kaldı, oraya gideceğiz. Bu dert tamamen bitecek dedi. Kapıdan çıkarken diğer kadına neden bir şey yapmadı diye düşünerek kadının demin kıvrandığı yere baktım ama kadın yoktu. İyi de kapıdan çıkması için yanımdan geçmesi gerekirdi ama yanımdan geçen giden olmamıştı. Dayanamayarak nineye sorduğumda onunla işimiz bitti kızım. O kadının kılığında yaşayan, kadını etkisi altına almış kafir bir cindi. Onu çok uyardım ama kadını terk etmemek için direndi ve yeminler etti. Ben de mecburen öldürmek zorunda kaldım. Hadi daha fazla oyalanmayalım. Nine bunu söyleyerek evden dışarı çıktı, ben de peşine. Peki, elini kestiğin kadına ne oldu? O artık bu işleri yapamayacak. Bütün gücü bitti. Göz perdeleri kapandı. Aciz bir insandan farkı yok. Sen rahat ol. Hem kitaplarını da elinden aldık. Bir daha sana zarar veremez. Nineye sadece Allah razı olsun diyebildim mahcupça. Ninenin tarifleriyle son yere gelmiştik. Bu defa nine önden gidiyordu. Birkaç kat çıktıktan sonra biz merdivenlerdeyken nine bir dairenin kapısını çaldı ve bize eliyle sessiz olun ve durun işareti yaptı. Çok geçmeden nedenini anlamıştım. Kapıdan kim o sorusu geldiğinde nine kızım, çok susadım. Diğer dairelerin kapısını çaldım ama açan olmadı. Lütfen bana bir bardak su verir misin dedi. Kız ninenin bu sözleriyle kapıyı açtı. Nine kızı ittirerek içeriye girdiğinde kız ne olduğunu anlayamadı ve o an beni fark etti. Yüzü bir anda kireç gibi olduğunda neden orada olduğumuzu anlamış gibi bağırmaya çalıştı ama ninenin oğlu kıza a bile diyemeden o kocaman elleriyle ağzını kapatarak içeriye soktu. İçeriye girdiğimizde nine bazı şeyleri toplamış banyoya doğru gidiyordu. Ne olduğunu anlayamadan elinde olanları küvetin içerisine koyarak ateşe verdi. Kız halen çırpınmaya devam ederken nine kızın önüne gelerek yaptığın her şeyden haberim var. İlkinde sana uyarıcı gönderdim ama anlamamakta ısrar edip ikincisini tekrarladın. Senin yüzünden bu kız da karnındaki sabi de perişan olacaktı. Büyüde kullandığım bütün malzemeleri yaktım ve sana bir emanet getirdim. Bu emanet sen akıllanana kadar her daim yanında olacak. Ne zaman akıllanır da biriyle evlenirsen seni rahat bırakacak. Bu aileyi ne zaman düşünmeye kalkarsan da seni buna pişman edecek. Ninenin konuşması beni bile korkutmaya yetmişti. Elini çantasına attı ve benim kustuğum poşeti çıkardı.
Onu ne zaman almıştı? Neden gözümden kaçmıştı anlamış değildim. Nine poşeti dualar okuyarak açtı. Ardından dediklerimi duydun. Senin esleme ile bağın yok. Anlaşmamıza ben uydum. Şimdi sen de yeni anlaşmaya uyar mısın diye poşete bakarak konuştu. O an ninenin oğlu kızın ağzından ellerini çekti ve kız hayır diye bağırarak duvarın dibine doğru sinmeye başladı. Siyah bir dumanın poşetten çıkıp kızın burnundan içeriye girmesiyle kız çığlık atarak bayıldı. Nine elinde olan poşeti kenara attı ve geçmiş olsun gelin kızım. Allah'ın izniyle dertlerin çözüldü. Hadi vakit gitme vaktidir. Allah razı olsun nine. Hakkını nasıl öderim? Onu ben sana zamanı gelince derim. Düş önüme bakalım. Hızla Zeynep'in evinden ayrıldık ve önce ninenin evine gittik. Nine oğluna bagajda bıraktıklarını konteynere at ve ateş ver. Tamamen sönene kadar da takip et dedi. Oğlu dediklerini harfiyen yaparken nine bana kapının önünde beklememi söyleyerek eve girdi. Ben yanan ateşi izlerken nine elinde iki tane muskayla geldi. Birini boynuma taktı, diğerini ise elime tutuşturarak bu da kızın için. on sekizine gelene kadar hep odasında bulundur bunu. Rahat uyumasını, kötülüklerden korunmasını sağlar. Hadi, var şimdi annemlerin evine git. Eşin şüphelenmesin. Bugün gördüğün ve yaşanan ne varsa seninle benim aramda. Dileğime gelince, zamanı gelince ben seni bulacağım dedi. Elini öperek yanından ayrıldım. O gün yaşadıklarım hayatım boyunca aklımdan silinmedi. Bir daha öyle bir olay yaşamadım. Doğumuma bir ay kala eşim yanıma geldi ve artık için rahat olsun hanım. Bugün davetiye geldi, evleniyormuş. Gözün aydın olsun dedi gülerek. O an içimde oluşan munzurca düşünceyle madem davetiye gelmiş gidelim hayatım diyerek güldüm ben de. Doğuma az zaman kaldı hayatım. Yoksa giderdik diyerek karşılık verdi. Çok geçmeden kızım Melahat dünyaya geldi. Nine hastaneden döndüğümüzde bize geldi. Onu eşime bir akrabamız olarak tanıttım. Tabii başımda bekleyen annem de sağ olsun başta anlamasa da bana destek oldu. Ninenin isteği kızıma onun adını vermemizmiş. Şu an bu kadar mutlu olmamın nedeni olan insana bir borcum vardı elbet. Ve eşimin de aklına ne hikmetse kolayca yattı. Doğum öncesi başka isimler sayıklayan adam bir anda Melahat ismine hayran kalıp kabul etmişti. Gerçi ninenin parmağı olduğuna emin gibiyim ama neyse. Nine o günden sonra sık sık gelir gider bizi ziyaret ederdi. Kızım da onu benim kadar çok seviyordu. Ara ara annem kıskançlık krizlerine girse de ninenin korkusundan ses de çıkaramıyordu.
Kanalımızın hızlı bir şekilde büyümesi için lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bolca yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için